Cahit amcamın cezası da bana yaradı. Boyuna seninleyim.
Uzay sadece kendini düşünmede bir markasın ya.
Aşk olsun ya. İki dakika samimi olalım dedik şurada. Hem ben kendimi düşündüğüm kadar seni de düşünüyorum.
Bırak Uzay Allah aşkına ya. Senin yüzünden zaten Ateş'i canı sıkkın bıraktım. Kim bilir nerede şimdi. Onu görmem lazım. Uf.
Benim yüzümden dediğin Alara burnum kırılıyordu. Hem onun keyfi yerindedir, merak etme.
Nereden biliyorsun?
Öğrendim ben, evdeymiş.
Nereden öğrendin?
Uzayım ben. Her şey uzayda değil mi? Götüreyim mi seni ateşe? Hem hasret gider.
Uzay senin kafana bir şey mi düştü?
Dayak yedin akıllandın de. De Alara demeyeyim indireyim şurada seni.
Tamam şaka şaka hadi beni ateşe götür.
Ya şu temiz kalbe bir de kendini düşünen adam oluyoruz ya, ona yanıyorum ya.
Aslı beş dakikaya kalkıyorum ben, tamam mı? Tamam.
Uyu, ben kaçıyorum.
Yok dur, dur. Gitme. Otur şuraya ya. Bir şeylerle ilgilen işte, orada bir ses çıkar falan. Hoşlanıyorum ben öyle, seviyorum. Ondan sonra kalkarım zaten beş dakikaya.
Büyük yelpaze varsa böyle sallayayım mı beyime?
Sallama. Ulan bir rahat vermediler be. Ulan ayda yılda bir şurada huzurla.
Kim geldi ki?
Babam değildir inşallah, hiç çekemem yoksa şimdi.
Ne? Baban mı? Ben ne yapacağım ya?
Hayatımda ilk defa babamdan benim kadar tedirgin olan biriyle karşı karşıyayım. Bu yüzden de çok şanslı hissediyorum kendimi. Korkma kız. Bir şey olmaz, ben varım. Oo. Oo. Gel. Ne güzel oldu ya.
Ne iyi ettin geldin ya Cenk. Süper oldu vallahi. Oh.
Yani kusura bakmayın böyle biraz şey oldu ama.
Söyle. Söyle hadi.
Benim suyla konuşmam lazım.
Konuş lan. Bana ne? Ha? Her altı ye. Ondan sonra gel ben suyla konuşmak istiyorum.
Telefonlarımı açmıyor, ulaşamıyorum.
Bunu sana nasıl yapar ya? İnanmıyorum.
Evde mi?
Oğlum çeşit misin lan sen? Ha? Kız ayrılmadı mı senden? Ne geliyorsun lan daha kapıya sen?
Sen Alara'nın aşkından ne kadar saçmalık varsa yapmadın mı oğlum? Tamam kabul ediyorum ben de saçmaladım ama beni en iyi senin anlıyor olman lazım.
Alara'yı katma da. Şimdi sen niye dayak yemediğini hiç soruyor musun kendine benden? Hı? Çünkü sorsan anlarsın zaten seni anladığımı.
Ben buraya borcunuzu yani kafeyi açmak için aldığınız parayı ödemeye geldim.
Kaldır lan o parayı. Kaldır! Sen vicdanını böyle mi rahatlatıyorsun? Ha?
Ateş.
Ne?
Beni bir dinle.
Oğlum sen kimsin de ben seni dinleyeceğim lan? Hı? Söyle!
Sen ne arıyorsun burada?
Su konuşalım.
Ne konuşacağız ya? Yalanlarını mı dinleyeceğim? Çık git buradan.
Bak ben buraya borcu ödemeye geldim.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Senden para isteyen mi oldu? Hem ödedim ben borcumu.
Nasıl ödedin?
Sana ne? Nasılsa nasıl?
Su nereden buldun parayı?
Kemanı sattım tamam mı? Hadi çık git şimdi.
Ne yaptın?
Ateş karışma sen.
Nasıl satarsın ya o kemanı? Ben aldım sana onu.
Sana ne ya? Ya sana ne, sen kimsin? Çık git buradan.
Su.
Defol.
Ne işin var lan senin burada? Ne işin var oğlum senin burada? Ne arıyor keman sende?
Geri aldım.
Geri aldın. Sen misin lan buraların kahramanı?
Hayırdır lan?
Oğlum ver şu kemanı. Ver. Versene lan.
Çek lan elini.
Cenk!
Ne yapıyorsunuz lan?
Kelebek! Cenk!
Allah hayatının hatası.
Ya Kelebek!
Lan dur. Dur lan dur.
Sakin ol!
Ulan ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin?
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Sakin ol. Bıktım ikinizden de. Bıktım, defolun.
Tamam bırak bırak. Sen şimdi bu kemanı sattın öyle mi? He? Sen de benim aldığım kemanla benim kız arkadaşıma artistlik yapacağını düşündün öyle mi?
Ne diyeyim ben sana ya? Ne diyeyim?
Bana ne diyeceksin? Ben mi saldırdım?
Karışma dedim. Senden yardım istemiyorum dedim. Niye gidip keman getiriyorsun bana ya?
Senin bir suçun yok çünkü Su.
Çok güzel oldu. Kırıldı. Paramparça. Herkes rahat etsin.
Oha ya, çok fakir buralar. Aşı maşı olmadan geldik. Kapat camı, kapat.
Uzay keser misin ya? Ateş evde mi sen, emin misin?
Evde de. Bunlara ev denirse tabii.
Ha dur şurada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.